Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Aklındaki lüzumsuz şu an karşında olsa sana ne söylemek isterdi? Beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattın demek isterdi. İzlediğim şeyler, seni izliyorum. Aynı anda hem sana hayran kalıyorum hem de gördüğüm şeyler beni hayal kırıklığına uğratıyor. Hayatında senin her şeyin yolunda olduğunu görmek ve kendi şanslarının peşinden gitmeni görmek beni çok üzüyor. Çünkü beni beklemeni isterdim. Benim oyunlarıma, tuzaklarıma, hainliklerime inanmanı isterdim. Oysa ki sen yapmadın. Kendi değerini çok biliyorsun. Kendi özgüvenine, öz değerine çok önem veriyorsun. Ve o yüzden de sen bunları hak etmediğinin farkına vararak beni hayatından uzak tuttun. Oysa ki ben o niyetle gitmemiştim. Gidişimin niyeti şuydu. Beni çok özleyeceksin ve beni geri getirmek için benim her türlü sana yapacağım soğuk muameleye yani tahammül ederek beni geri getirmek için uğraşacaksın. Ama sen bütün dengeyi bozdun. Ve bozduğun bu denge aslında çok adaletli olduğunu farkındayım. Ama beni depresyona sokuyor mu? Evet, sokuyor. Ve depresyona girdikçe de sana karşı çekimim, sevgim çoğalıyor. Ben senin depresyona gireceğini beklerken kendim perişan bir hale geldim.